Merhaba, ben Ecren.
Merhaba, ben Elçin.
Merhaba Elçin ve Ecren. Sen kimsin?
Merhaba, ben de babaları.
<laughs> Nahitçiyim. Şimdi ne yapıyoruz biz?
İki.
Ee, oyuncaklarımızı torbaya dolduruyoruz ve torbamıza su koyacağız.
Bunlar benim.
Kışlık hazırlıyoruz. <laughs>
<laughs> Bu torbada dolaba gidecek, buz tutacak ve yarın pazar, pazar olduğu için pazar etkinliği yapıyoruz babamızla birlikte.
Bunlar benim. Bunlar benim. Burada kaldı.
Babama çıkın yarına tatil çünkü
Evet.
Evet.
odam yapılacak.
Buzları kıracağız. Konudan konuya geçen Ecren.
Benim de odam. Değil.
<laughs> Hiç susmayan Elçin.
Baba bir de
Sürekli çalışan gece gündüz elleriyle <laughs> emekçi o ve
Emekçi baba. Hadi bakalım. Ne?
baba
dış ses Tuğba Bozkaplan. Şimdi kategorize ediyorum oyuncakları. Bakar mısın? Bak bu bir tane araba, tamam mı? Bu da bir diğer araba bulamadım. Ecren kanepenin altında girip alamadım. <laughs> Kusura bakma.
Kaçıyor.
Nay durur musun lütfen?
Sarı otomobil.
Ondan sonra ya şimdi bu sarı olsun, tamam mı?
Kaç? Üç tane olsun değil mi? Üç poşet olsun.
Tamam. Yok, iki poşet yeterli.
Yeterli miydi?
Yeterli. Ee, bunu buraya koyuyoruz. Sarı yine buraya, kırmızı buraya, ne alaka bilmiyorum. Hayır bak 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 sarı. Burası tamamen sarı olacak. Burası karışık olacak, tamam mı? Sonra <laughs> evet.
Burası, burası karışık renk olsun.
kocayımı neden aldı?
Koca ayı buraya, maşa buraya.
Ay, maşayımı neden aldı?
Çanta maşamaya mı olsun?
Çanta bu buraya. Evet, o da uyumlu oldu. Bu çanta da buraya ve turuncu top buraya, kahverengi top buraya. Kategorize ettik.
Mavi de vardı, mavi de.
Şimdi dolduralım bunları torbaya.
İlk önce oyuncaklar atıyoruz.
Anne mavi de vardı.
Ecren yardım edin bana.
Ben bulamadım.
Yardım edin, oyuncak atın.
Ben, ben, ben bunları.
Yardım etmenin nereye gel?
Elçin sen de buna doldur.
Dur.
Hayır, o farklı Elçin.
Onu karıştırma. Ecren.
Onu buraya.
Hayır.
Tamam, önce bunu doldurun. Tamam.
Ben bunları.
Tamam. Doldurun.
Ecren bunları koy.
Ben bunları.
Tamam, sen de onları koyacaksın bebeğim.
Onu da koy.
Doldurduk mu? Tamam, şimdi diğerini dolduralım.
Oo, hepsini koydum. Hepsini koydum.
Sonra şey yapalım. Sularını dolduralım.
Bu burada olsun.
Haydi buranın.
Hepsini buraya koy. Buraya üç tane. Hepsini koydum. Ee, oranın değil. Ne ne?
Kızım kategorize ettik ya, neden karıştırdın ben anlamadım. Hayır sen olmaz. Diğerini çıkaracaksın.
Hangisini çıkaracağım?
İneği çıkaracaksın. Ha, inek burada, bu burada, maşa burada.
İnek orada.
Bir tane top çıkaracaksın. Turuncu topu çıkaracaksın. Bir de bakayım ne var?
Oraya gidiyor var.
Tamam, başka bir şey yok. Bu kadar.
Tamam.
O biraz şey...
Dolduruyorum suyu.
Araba, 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 araba.
Çok oldu.
Bir dakika, bir saniye. Hangi arabayı alıyoruz?
Şurada küçük araba.
Ha, tamam, onu alıyoruz.
Suyu, suyu dolduruyorum.
Suyu sonra dolduralım. Şimdi bunu da dolduralım. Poşeti sen doldur bence hayatım. Bu <laughs> zor, elzem, meşakkatli görevi sana veriyorum.
Bir görev.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Hızlı mı hızlı?
Yavaş.
Evet, suyu bunu açalım.
Pardon. <laughs> Arıtmadan su koyuyordum ya. Aferin bana. Ay, çok koymayalım ama bence. Kırması zor olmasın. Bakayım. Harika oldu. Balon gibi. Balon gibi.
Isırma kız, patlar yüzüne.
<laughs> Patlar yüzüne şılak diye.
Hoş diye böyle.
Su içinde kalırsın.
Tamam mı?
Tamam, onu bağlayalım. Ya da sen ver bana. Bunu da su doldur, ben bağlarım.
Tut bakalım Elçin. Tut.
Foşur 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 suyumuz aksın. Aksın. Aslında balon, balonu yapacaktık ama oyuncaklarımız balondan sığmadığı için buz Şimdi yine karar kıldık.
Ördek yüzüyor. Tamam.
Kaynat şunu.
Hayır, kaynatma.
Tamamdır. Şimdi ben alıyorum hemen bunları.
Bak.
Evet, torbamız hazır ve şimdi torbalar nereye?
Oo.
Buzluğa. Hop gidiyoruz. Buzluk buzluk buzluk. Geldik buzluğumuza. Maşallah. Boş yer olabilir.
Çekilebilir misiniz? Çekilebilir misiniz?
Et suları var.
Çekilebiliriz.
Evet. Nahitciğim.
Tamam. Işığımız sönmüş.
Nice.
Şöyle yassı bir şekilde bırakalım.
Merhaba, ben Ecren.
Şöyle kalsın.
Tamam. O da o şekilde kalsın. Aşkım tamam, yeterlidir bence.
Tamam. Haydi bakalım. Yarın görüşmek üzere.
Hadi bakalım o zaman ne diyoruz?
El sallayın.
Bakayım.
Yarın donunca görüşmek üzere. Ve buzlarımız hazır. Hadi bakalım alalım götürelim kızlara. Hop. Geliyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Evet. Çek.
Ben de hazırım. Buzlarımızı kıralım. Önce açalım. Bekleyin kızlar, babamız açsın.
Ee,
Burada koca ayı var.
Poşetimizden çıkarıyoruz.
Bu benim maşayım. Hayır, bu, bu senin mi koca ayı var? Bu da benim maşayım var.
Allah Allah.
Maşa ayı değil Ecren. Maşa, maşa, maşa ayı ne ya?
Maşa ayı mı? <laughs>
Maşa.
Maşayı koca ayı.
Maş, tamam, koca ayı ayrı, maşa ayrı.
Maşa ayı. <laughs>
Koca ayı maşa ayı. <laughs>
Nasıl kıracağız arkadaş?
Evet.
Açabilirsek.
Aç evet baba.
Uf, ellerim dondu.
El. Ay. Çok mu soğuk?
Soğuk soğuk.
Buz tabii ki soğuk değil mi? Seninki de laf.
Burada maşa var. Üşümüş.
Üşümüş. Hemen maşayı kurtarmamız lazım. Diğerini de açalım.
Araba var. Çantamız burada kalmış. Bunları dondurduk. Geleceğe saklıyoruz.
Geleceğe.
<laughs>
Çok mu soğuk?
Bu, bunlar benim.
Çok soğuk. Yaz için birebir bir oyun olmuş sanki bu. Yaz oyunu.
Değil mi?
Evet.
Elazığ'da yapabilirdik bunu aslında.
Evet.
Çok serinletici <laughs> olabilirdi. O sıcaklarda bize.
Sıcakları.
Oyuncaklar yoktu. Oyuncak oyuncak.
Oyuncakları yok.
Nerede yok?
Oyuncakları İstanbul'a bıraktılar ama babaannem.
He, orada da oyuncaklarımız vardı.
Bir sürü oyuncak vardı küçük küçük.
Evet.
Onları babaannem İstanbul'da bıraktı.
Hayır kızım, götür de oradaydı.
Neden?
Siz orada oynarsınız diye.
Kocayı, kocayı.
Elçin, senin çekicin de çok güzel.
Şunu neden?
Allah. Buz kristalleri.
Allah Allah.
Yapışmış içine, o yüzden. Neyse.
Açayım aşağıya bak.
Maşa ayı.
Maşayı. Ne o maşayı?
Maşa ayı ne? <laughs> Kızım. İkisi farklı karakter. Maşa ayrı, koca ay, ayı ayrı. Maşa ayı ne?
Çıktı mı? Nice, kalsın ya. Tamam, o kadar.
Sana da Ecren Elçin diyelim o zaman.
Yeterli bence.
<laughs>
Buzu yiyeyim mi? Hayır tabii.
Başlayalım birazdan şimdi kırmaya.
Buzu.
Hadi kızlar, Ecren çok dikkatli olmalısın.
Yavaş yavaş. Ama oyuncakları kırmaman lazım.
Evet, oyuncakları kırmadan çıkarmaya çalışacaksınız. Bir de kendinize veya çevreye zarar vermeden. Okey?
Hadi bakalım. Ecren senin <laughs> çekicin ucuyla değil de diğer tarafıyla mı vursan acaba?
Hayır, ucuyla vurması lazım. Hadi yardım etmemi ister misin?
Öyle mi? O- <laughs> Ecren inşaatta çalışıyor sanki. <laughs> Bakalım. Ecren.
<laughs> Tepsi ya.
Sakın tepsime vurayım deme.
Dur.
Sakın ha.
Dur bekle. Şuradan bir tane vur bakalım yavaş.
E, Nahit bence elini çekmelisin.
Vur. Yok yok bir şey olmaz.
Emin misin?
Vur. Vur bir tane daha. Bir tane daha.
Nahit o tepsiye gelecek.
Geldi zaten, delik deşik oldu şey.
Aa gerçekten.
<laughs> Bir şey olmaz.
Hayır. Ben vazgeçtim. Oynamaktan <laughs> vazgeçtim.
<laughs> Yok.
İstemiyorum.
İlk kurtarma operasyonunu ben yapıyorum.
Oynamıyorsunuz. Maşa'yı kurtaralım arkadaşlar.
Maşayı.
Maşa'nın bisküvisini kurtaralım ya da.
Bence maşayı kurtarmak biraz zaman alır.
Öyle mi diyorsun?
Ya
Suyu da çok...
Bir dakika.
Oh my God.
Ne oldu? Ay ben de bir şey oldu sandım <laughs> Ecren ya.
Oho, ilk oyuncaklar.
Maşayı.
Maşayı değil.
Maşa'yı ne ya? Ecren görüyor musun? <gasps>
Oyuncak. Kızım yavaş.
İnanmıyorum. Ecren gücünü mü denedi?
Elçin, el.
Maşa'yı.
Maşayı yer yapmış. Maşanın kuyruğuna bak burada.
Maşa'yı. <laughs>
Bunu çıkartmalıyız. En tehlikeli bu.
Al bakalım. Al sana koca ayı.
Evet Ecren kırdın çünkü. Kırdın. Kırdın.
Bir tane de top kurtardık.
Ah, benim topum.
Hayır, Elçin'in oyuncak.
Elçin oyuncaktı.
Seninki burada. Dur bir de seninkinden inek kurtaralım.
Evet. İnce işçilik.
Benim işim.
Ya.
Ve ve ineğimizi de kurtardık.
Gel, geçmişten geleceğe.
Bunlar zatürre olmuştur Ecren. Espri yaptım, hiç gülmedim ya.
Oo, burada neler varmış?
Neler varmış?
At varmış, sarı araba varmış.
Hadi çıkaralım o zaman. <laughs> Olsun sana. Oyuncağı kırdın sen. Topumuzu da çıkarıyoruz. Topumuzu da kurtardık. Ay bakayım ona. Doruk. Hadi ver senin topunu ver.
Sarı Doruk.
Ay şunu. Hayır Ecren.
Ecren'e ver.
Ay kardeşine geliyor. Evet. Hadi bakalım Ecren. Ecren yavaş.
Oo.
Ecren beyaz şeyle vur sen. Bu çok ağır geliyor. Kurtardın mı? Aferin sana. Elçin sen buz mu yiyorsun yoksa? Buz geliyor. Evet. Atımızı da kurtardık. Kurtarılanlar burada. Bu çok ağır anneciğim. Hepsi mahvoldu.
Bir şey olmaz ver.
Beyaz çekiçle vur.
Yok yok. Hiç ezilen olmadı. Bir tane ezilen yerin oldu.
Olsun. Yazık değil mi ama?
Olur mu?
Yazık ama.
Ama burada burada çalışma yapıyoruz.
Beyaz çekiç nerede? Bak orada al onu.
İneğimizi de kurtardık.
Ecren Yavaş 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 yavaş. Şuy şuy.
Koca ayıyı da çıkardık. İki tane top çıkardık.
Heh, bak güzel vurmaya başladın Ecren. Aferin. Aynen bu şekilde.
Bir de devam et bebeğim.
Oyuncakları kırmadan, zarar vermeden.
Burada güzel bir iş geliyor. Hoppala.
Bunlar Yağız'ın, dikkat et, Yağız'ın elbise dediği arabası var.
Evet.
Dikkat et.
Ördek de altında. Evet.
Bak bak. Kırmızı dudaklı.
Dark ve kar yan yana.
Ne yapıyorsunuz? Üstüme mi yapmak istiyorsunuz?
Elçin eline dikkat etme Ecren. Ördeği de kurtardık. Ördek sen alışmışsındır suya.
<laughs>
Hop. Hop. Ops.
Ben oynamıyorum ya.
Al bakalım.
Hayır o çok büyük.
Tam biraz bunlar mı?
Elçin. <laughs>
Elçin sen
Ecren.
tamam, geri kalanı elinle çıkarabilirsin.
Ay.
Tamam dur dur tamam tamam.
Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bakalım. En son parçamızı kurtarıyoruz şu an.
Nadide parçamız. Vakko'nun çantası.
Elim ayağımı sok.
Evet.
Ayağımı sok.
Hayır Elçin. Hayır Elçin.
Ayağım hı hı hı.
Hayır Elçin. Havuz mu sandın burayı ya? Buz havuzu mu bu ya? Buz fırçası mı bu ya? Olmaz. Evet, ince işçilikle kocacığım. Bir çanta daha kurtardı.
Tamamdır.
Evet, oyuncaklarımızı kurtardık.
Bir gazimiz var.
Evet, o da Ecren böyle abandığı için <laughs> buza. Öyle oldu. Bir de bir çantanın kulpu kırıldı. Bunun.
Bu nerede?
Evet.
Tamamdır.
Haydi bakalım, geçmiş olsun. Bir buz oyununun sonuna geldik. Ne diyoruz Ecren? Başka ne diyoruz arkadaşlara?
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elçin, görüşürüz. Bye bye.
Uzatalım.